Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olmaya çalışıyoruz. Çünkü çocuklar uyuyor. Evet arkadaşlar. Hatta King üstün giyerek yattı. Çünkü zamanımız olmayacak. Ve arkadaşlar çocukların yeni odasını böyle yaptık. Ee, eski odamız da iyiydi. Şimdi böyle yaptık biz. Ben çocukları uyandıracağım siz. Çocuklar, çocuklar, hadi gelin. Hmm. Hoş. Uyandırmasak mı? Çocuklar istiyorlar tatlım. Çocuklar hadi kalkın. Aa, anneciğim, neden bizi kaldırdın? Gel kızım sen de. Anne ne oldu? Çocuklar hadi elinizdekini bırakın. Sizi okula yazdıracağız. Yaşaş, yaşasın, yaşasın. Soğumuştur zaten o. King sen çocukları hallet. Çocukları giyindir. Yani ben çocukları giyindireyim. Sen de bunların sütlerini ısıt. Tamam. Al şunu. Hı. Evet, ısıtıyoruz. Tamam, ısıtıyoruz, evet. Tamam çocuklar. Ya anne dün o kadar mutluydum ki üstümü değiştirmeyi unutmuşum. Tamam bir şey olmaz çocuklar. Çantalarınızı almıyorum. Biz hemen çıkacağız zaten. King sen çocuklara bak. Anlat onlara nereye gideceğimizi. Tamam. Ben de o sırada şunu giyineyim hemen. <clears throat> Bunu da alalım. Hadi çıkalım. Alacak mısınız çocuklar bunu? Almayacağız. Tamam o zaman burada kalsın. Hadi gidebiliriz. Evet arkadaşlar merhabalar. Neden buraya geldiğimizi sorarsanız buradan bir şeyler yedireceğiz çocuklara. Çünkü karınları aç. Çocuklar yiyin. Al bakalım. Babacığım, babacığım biz buradan bir şeyler alıyoruz. Alın alın yesinler. İyi ki de doğmuşlar onlar. Şimdi okula mı başlayacaklarmış onlar? Evet okula başlayacaklar.
Al. Al sen de. İyiyim bakalım güzel güzel, tamam mı? Tamam. Tamamdır o zaman. Yam yam. Yam yam. Tamam. Ne ara yediniz çocuklar ya? Bekleyin, kredi kartını çıkartayım. Ben ödeme yapayım bu sefer. Ya canım, ödemene gerek yok. Yok babacığım yok, ödememe gerek var. Ya ama çocuklara benden armağan olsun. Tamam. Çekti değil mi? Evet çekti. O zaman tamam. Koy sen de bunu. Gidebiliriz. Hadi yürüyün. Görüşürüz babacığım. Hayırlı işler. Aa, geldiler. Aa, merhabalar. Siz e, öğretmen misiniz? Yok, biz öğretmen değiliz. Bizim çocuk hasta olduğu için getiremedik de. Evet ve bugün pazar olduğu için e, çocukların güzel uyku almasını sağlayacağız. Yarın zaten ilk gün başladığı için çocuğumuzun uyumasını sağladık. Peki ya siz neden erkenden çocukları uyandırıp geldiniz? Yani neden? Çocuklar aç mı yani, yemek verelim mi? Biz dediğimizde yedik beyefendi. Ve size soyan olmadı. Bu soğuk espriniz karşısında donduk. Neyse, gerçekten hava soğuk. Sabah olduğu için hava çok soğuk oluyor. Burada yandaki iş yeri benim iş yerim, anladınız mı? Evet. Aa, burada kahve mi vardı? Yanı hemen benim ya buranın. Çocukları zaten ben alacağım sen işteyken. Tamam o zaman. Öyle mi? <laughs> Şanslısınız. Çocuklar oturun bakalım yanıma. Biz kalkalım isterseniz. Ya bizi kimse tanımıyor ya. Üf. Bekle, bu aynı köpek değil mi? A- a- aynı, cins, aynı cinsten olanları veriyorlar. Neyse boşver. Birazdan gelirler inşallah. Geliyorlar, evet evet geliyorlar galiba. Üf, hadi ya. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar, benim adım Elif. Ee, ben Elif olarak e, böyle çok tatlıyımdır. Tatlı şeyleri de çok severim. Merhabalar, benim adım da Fatma. Fatma Demirbaş. Merhaba. Hı hı.
Ben onun yardımcısıyım. Ben de öğretmenim. Yüzümü görmek istiyorsanız gösterebilirim. Evet, çocukları lütfen alalım içeriye. Siz dışarıya çıkın lütfen. Evet, tamam hocam. Tamam hocam, şunu içelim de bir. Tamam. Hadi çocuklarım benim, güzel çocuklarım. Hocam sizinle bir şey konuşacakmış. Bu arada o bir iki beyefendinin çocuğu yok muydu çocuklar? Ya o hasta olmuş da. <clears throat> Aferin aferin, güzel güzel. Evet, yarın ilk günümüz başlıyor biliyorsunuz ki. İyi geçinmeye özen göstereceğiz, tamam mı? Kavga istemiyorum. Tamamdır. Sizi ben çok sevdim ya. Çok tatlısınız. İyi arkadaş olduk sizinle. Sen neden böyle siyah giyiniyorsun? Ne? O ne demek şimdi? Ee, şaka yapıyor, şaka şaka. Sen de çok tatlısın ha. <laughs> Neyse. Ben siyah sevdiğim için hep siyah giyiniyorum, anladın mı? Yani her gün böyle geleceğim okula ruh gibi. İyi o zaman. Tamam, gidebilirsiniz. Annenizi çağırın. Anne, anne. Merhabalar. Ay, çöp atacağım zannettim. Şöyle şuraya koyayım da. Bunun yanı benim hemen iş yerim. Öyle mi? Ee, o zaman ilk önce sizden başlayalım. Yine yani arkadaş olacağız. Üf ya. Evet. İsminizi öğrenebilir miyim? İsmim mi? Evet. İsmim bu arada şuraları temizleyeyim biraz ya. Üf. İsmim. Hadi lütfen hızlı olun biraz. Yazıyorum. Hadi. Bella şey. Bella. Bella. Ha zaten evet evet burada isminiz yazıyor. Tamam, soyadınız da yazıyor burada. Söyleseydim. Yok yok, gerek yok, gidebilirsiniz. İyi günler size. Hadi hadi dostum hadi. Aa, ne oldu? Seninkini yazmadan gittiler. Durun bekleyin. Tamam, yazacağız sonra. Durun. Şunları çöpe atayım ben. Durun.